Sevgili yarışseverler, 9 Temmuz Pazar günü İzmir'de 9 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve bu koşularda start alacak olan safkanların idman pisti programıyla karşınızdayız. 1 numaralı Doru Güç, Emrah Ayhan idaresinde 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 637 424 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Kolsuzoğlu Feyzullah Avcı ile 7 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 638.4 425.4 olan galobuyla pistten ayrıldı. 4 numaralı Selin ekranlarımıza geliyor. 5 Temmuz günü Gökhan Kalın'la İzmir'de 852 426.2'lik bir dereceyle idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Gold Baby Ali Şenbahar idaresinde 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 640 425 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 7 numaralı Rosa Is Here geliyor. 7 Temmuz'da İzmir'de Feyzullah Avcı ile 852.6 426 oldu. 1 numaralı Altın Şimşek Müslüm Baydan'la 7 Temmuz'da 640 427 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Yankı Alp önde, arkada Aleko vardı. 640.3 426.8 oldu. 3 numaralı Baydoğan Hakan Baydan idaresinde 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 646.5 431 olan Turbakar yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Meriç Efe 7 Temmuz günü Melih Tezel'le piste çıktı. 600 metrelik bir galop yaptı. Pazar günü start alacağı yarış öncesi Meriç Efe'nin 642.4 427.8 oldu. 7 Temmuz günü Necati Darçın idaresinde piste çıkan 5 numaralı Efsanenin Kızı'nın 855.8 426.8 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza.
6 numaralı Arzu 7 Temmuz günü Murat Durmuş'la İzmir'de yapmış olduğu 640.7 427 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 8 numaralı Beratsu Muhammed Burhan Öncel idaresinde 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 641.8 427.8 olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Fidan Kızı Efe Akpınar idaresinde 7 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 642 428.2 oldu. 10 numaralı Flamenco Ahmet Efekan Elmas idaresinde 7 Temmuz'da çalıştı. 643 429 oldu. 11 numaralı Nur Sedam Ali Berk Metin idaresinde 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 641 426,5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 12 numaralı Sofya Tay ekranlarımıza geliyor, dıştaydı. İçte ise Cana Gel var. Oktay Kızıldaş'ta 7 Temmuz'da İzmir'de 642 428,5 oldu. 2 numaralı Kamboçyalı içte, dışta ise Luyubov var. 1 Temmuz'da Feyzullah Avcı ile 638 425 oldu. İçte olan 2 numaralı Kamboçyalı'nın. 3 numaralı Alagid'in 7 Temmuz günü Feyzullah Avcı idaresinde 850.2 425,5 olan galobuyla ekranlarınıza geliyor. 4 numaralı Gel Kızım içteki safkandı, dışta ise Flying Machine var. 7 Temmuz günü Müslüm Baydan'la İzmir'de çalışan Gel Kızım'ın 637.4 son 400'ü 24.4 oldu. 5 numaralı Hünkar Hanım Atakan Cem Dağdeviren idaresinde 6 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. Hünkar Hanım'ın 853,5 426.3 oldu. 6 numaralı Spectre Girl Mete Göl'le 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 426,5 olan kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Kaneko'nun oğlu 7 Temmuz'da Efe Akpınar idaresinde İzmir'de çalıştı. 853 426.2 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza.
4 numaralı Kayho Mürsel Kayış'le 7 Temmuz'da İzmir'de bir kenter yaparak pazar günü start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Zaldır Hüseyin Akyol'la 7 Temmuz'da 637,5 425 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 6 numaralı Coco Jumbo Samet Çakar'la 7 Temmuz'da çalıştı. 637.8 425.4 oldu. 9 numaralı Rider on the Rain Mehmet Göksu'yla 8 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 424.5 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Shadow Shot 7 Temmuz'da Ali Alpagut'la İzmir'de yapmış olduğu 1000'i 4.5, 425.2 olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı Köstenceli Mürsel Kayış'le 6 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 636, 424.2 olan galobu geliyor ekranlarınıza. 12 numaralı Akkaya Ateşi Gökhan Kalın'la 6 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 636.7, 424.5 olan galobunu izliyorsunuz. 3 numaralı Taşdemir Bey'i Ali Berk Metin'le 8 Temmuz'da İzmir'de bir kenter yaparak pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Big Boss arkada, önde ise Big Gamble var. Erhan Ok'la 7 Temmuz'da İzmir'de Big Boss'un 600'ü 40.8, 400'ü 27.6 oldu. 5 numaralı Mehlika Abla Seyhan Demir'le 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 641.8, 428.5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 6 numaralı Lal Çiçeği Hüseyin Topsakal'la 7 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 856, 428 oldu. 7 numaralı Ateş Bilek Murat Durmuş'la 7 Temmuz'da 642.7, 428.4 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza.
8 numaralı Güneş Kral arkadaki safkandı. Önde ise Torun Yusuf var. 7 Temmuz'da Mürsel Kayış'la İzmir'de çalışan arkadaki 8 numaralı Güneş Kral'ın 641.7, 427.7 oldu. 9 numaralı Varlıklı Şah Tuncay Altunkılıç'la 7 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 642.7, 428.2 oldu. 12 numaralı Ayrancı 7 Temmuz günü Gökhan İrem Bodur idaresinde 642, 427.7'lik işiyle son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Havza Aslanı 7 Temmuz günü Gökhan Kalın'la İzmir'de yapmış olduğu 640.5, 426.5 olan galobuyla pistten ayrıldı. 3 numaralı Adamım 8 Temmuz günü Tuncay Altunkılıç'la İzmir'de bir kenter yaparak pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını da tamamlamış oldu. 6 numaralı Küşi 7 Temmuz günü Müslüm Baydan'la piste çıktı. 800 metrelik bir galop yaptı. Küşi'nin 800'ü 56, son 400'ü 27.6 oldu. Önde 7 numaralı Saluki, arkada ise Reşide var. 7 Temmuz günü Yunus Emre Yüksel'le Bursa'da çalışan öndeki 7 numaralı Saluki'nin 427.5 olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. 8 numaralı Bizim 7 Temmuz günü Hüseyin Topsakal'la İzmir'de yapmış olduğu 854-427 olan galobuyla pazar günü start alacağı yarış öncesi de son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Bastını Murat Durmuş'la 7 Temmuz'da İzmir'de 849.8, 425 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Dabbe ekranlarımıza geliyor. 6 Temmuz günü Selçuk Ay Yıldız'la İzmir'de çalışan bu safkanın 800'ü 50, son 400'ü 25 oldu. 3 numaralı Grey Wolf Sefer Soysal'la 7 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 638, 400'ü 25,5 oldu 3 numaralı Grey Wolf'un. 4 numaralı Vaiz 7 Temmuz günü Tuncay Altunkılıç idaresinde İzmir'de yapmış olduğu 638, 425,5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza.
5 numaralı Oğlum Anıl Mehmet Göksu'yla 5 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 800'ü 51.3, son 400'ü 24.6 oldu. 6 numaralı Piko Piko 7 Temmuz günü Necati Darçın'la İzmir'de yapmış olduğu 639-426 olan yarış galobuyla pazar günü start alacağı yarış öncesi de son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Baba Coşkan 7 Temmuz günü Emrah Ayhan'la İzmir'de çalıştı. 641.3, 400'ü 27 oldu. 3 numaralı Coşkun Kan 7 Temmuz günü Müslüm Baydan'la İzmir'de çalıştı. Pazar günü start alacağı yarış öncesi ve son çalışmasında 641.3, 428'lik bir derece gerçekleştirdi. 4 numaralı Gürkan Bey 7 Temmuz günü Muhammed Burhan Öncel idaresinde İzmir'de çalıştı. 854, son 400'ü 26.8 oldu. 5 numaralı Serdar Efe önde, arkada Yıldız Ateşi vardı. 7 Temmuz'da Murat Durmuş'la İzmir'de Serdar Efe'nin 641.5, 427.5 oldu. 6 numaralı Uzuntay İsmail Kale ile 6 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 800'ü 57.8, son 400'ü 29.8 oldu. 7 numaralı Akrantay ekranlarımıza geliyor. 2 Temmuz günü İzmir'de Enes Üstün'le çalıştı. 644.2, 400'ü 29.8 oldu. 8 numaralı Arslan Prenses 7 Temmuz günü İzmir'de Melih Tezel'le çalıştı. Bu safkanın 640.2, 400'ü 27.2 oldu. 9 numaralı Tatar Necmiye Harun Gürgen idaresinde 7 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 645, 429.7 oldu 9 numaralı Tatar Necmiye'nin. 10 numaralı Yazgı Can Müslüm Baydan'la 6 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 1000'i 11.3, 400'ü 28.3 oldu. 1 numaralı Dev Yiğit Rahmi Can Polat'la 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 849.3, 424 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza.
2 numaralı Oğlum Ayaz Enes Üstün'le 6 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 800'ü 50.2, son 400'ü 24.6 oldu. 3 numaralı Secret Ada Seyhan Demir'le 6 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 641.7, 426.2 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Mekansız Ersan Yalçuva ile 7 Temmuz'da Bursa'da çalıştı. 800'ü 51.8, 400'ü 25 oldu. 5 numaralı Good Winner 7 Temmuz günü İzmir'de Tuncay Altunkılıç idaresinde çalıştı. Bu safkanın 637, 400'ü 24.8 oldu. 6 numaralı Crazy Horse Halil Gün'le 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 638.5, 425.2 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. Ortada 7 numaralı Princess Smyrna, içte Akarnejat, dışta ise Wyvern's Pride var. 638.5, 425.7'lik galobunu 7 Temmuz'da Gökay Kapapalomut'la gerçekleştirdi. Ortada bulunan 7 numaralı Princess Smyrna. 8 numaralı Heycut 7 Temmuz günü Murat Durmuş'la İzmir'de çalıştığı pazar günü start alacağı yarış öncesi 637.5, 424.5 olan galobuyla pistten ayrıldı. 9 numaralı Meşhur Samuray İbrahim Sefa Söğüt idaresinde 6 Temmuz günü İzmir'de yapmış olduğu 852.4, 425.7 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Olentis Mehmet Gönültaş idaresinde 7 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. Olentis'in 638, 425 olan galobunu izliyorsunuz. 11 numaralı Get Wind Hüseyin Topsakal'la 7 Temmuz'da İzmir'de yapmış olduğu 637.3, 424.5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 13 numaralı Good For You Gökhan Kalın'la 6 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 638, 425.2 oldu 13 numaralı Good For You'nun. 14 numaralı Living My Best Samet Çakar'la 6 Temmuz'da İzmir'de 637.7, 425 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı.
Sevgili yarışseverler, İzmir İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.